Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yine her işlem akşamı olduğu gibi piyasanın kapanışından sonra devam yine ediyoruz. Ee, çok ciddi bugün Borsa İstanbul'da düşüşler, şirketlerimize düşüşler yaşandı ve bu düşüşlerle birlikte peki neler değişti? Bu haftayı biz nasıl kapanışlar gerçekleştirdik? Bugün kimler aldı, kimler sattı? Aracı kurum dağılımları, derinlik ekranları, para giriş ve çıkışları, piyasadaki son görüntüyü sunmaya devam yine ediyorum sizlere. İyi akşamlar. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz ve şişe cam fabrikamız Zaten negatifte kırk beş kırk beş beş yüzlerin üzerine yaklaşık Mart'tan beri anlatıyorum sizlere. Mart, Nisan bakın geldi bitti ama hala bir performans görememiştik. Zaten şirket zayıftı. Desteklere doğru eğilimin önü açıktı. Bir de bu hafta kırk bir patlayınca altlar boş dedik değil mi artık birlikte? Tamamıyla düşüş yönlü eğilime odaklanın. kırk birde patladığına göre zaten kırk beş olmayan şirket artık altlar boş. otuz sekize kadar bir düşüş yönlü eğilim en az bekleyeceğimizi ifade etmiştik. Hep aşağı yönlü eğilimler olasılığı yüksekti. Ve baktığımızda şirket tarafından maalesef otuz sekizli fiyatlara gelindiği gibi otuz altı dört yüzdeki iki yüz günlük ortalaması bile geldiğini görmekteyiz. Yani beklentimizin bile hani altından hani maksimum diye ifade ettiğimiz yer vardı ya, orası bile geldi bugün. Öyle bir düşüş yani anlayacağız. iki yüz günlük ortalama bile hep oradaydı ya, oraya bile geldiğini görüyoruz. Maalesef tabii bunlar çok kritik değerler, artık uzun vadeli değerler. Bakın orta kısa vade gitti. Orta vade bu hafta gitti. Ve uzun vadeli hızlıca bir anda şirketimiz ana majör noktalara indi farkındaysanız. Burası çok ciddi bir değer. E, aşağı yönlü bakın trend destekleri asla önümüzdeki yeni işlem haftasında asla kırılmaması gerekecek. Çok ciddi düşüyoruz. E, Borsa İstanbul hiç iyi kapanışlar yapmıyor. Hep anlatıyorum dört bin sekiz yüz altı kapanışlar asla yapılmamalı diye. E, iyi gitmiyoruz. Yani bu işin e, Borsa İstanbul boyutu anlamında da iyi gitmiyoruz. Şişe Cam fabrikasının tekniği, trendi anlamına baktığımızda da hiç iyi haberler veremiyoruz. Bu fiyatların altına inmiş olmamız otuz sekiz, otuz sekiz beş yüz gibi değerlerin altına inmiş olmamız hiç iyi değil. Ee, önümüzdeki süreçte bu otuz sekizde fiyatların otuz sekiz, otuz sekiz beş yüzün üstüne attık attık trend artık çünkü aşağı kırılıyor. Burası da patlarsa bu bölümün üzerine yerleşemezsek düşen trend devam eden şişe cam fabrikasında iyice aşağı yönlü geri çekilme eğilimlerinin devamlılığını anlatmaya başlayacağız. otuz altı dört yüz destek, otuz altı otuz altı dört yüz bölgesi, orayı izleyeceğiz önümüzdeki hafta. Orası patlarsa artık iyice uzun vadeli destek de patladı deyip trendlerin son bulduğunu ve böylelikle şirket tarafında aşağı yönlü devam edeceğini düşüşlerin otuz üç sekiz yüz, otuz iki efendim beş yüz, daha sonra belki de otuz sekiz yüz gibi böyle ilginç fiyatlara doğru bir eğilimin devamlılığını bekleyeceğimizi ifade edeceğiz. İyi haberler yok, bilginiz olsun. Hem borsa için hem de şişe cam fabrikası için otuz iki sekiz beş yüz fiyatlaması çok kritik olacak önümüzdeki yeni işlem haftasında. Petkim hep düşüş bekliyorduk zaten. Yani on beş on beş beş yüze geldiği günden beri anlatıyorum sizlere. Pek bir şey beklemeyin Petkim'den. Ee, düşen trend devam ediyor. Yükselen trendlerin altında on üç üç yüz bandı. Ee, yok düzeltiyorum, on beşten e, kırılamadı. on beş patladı. Dedik ne dedik? on üç sekiz yüz, on dört bir. Orası gelecek. Sonra orası kırıldı. Değil mi? Dün de anlattım. on üç otuz beş gelecek. Hatta on iki sekiz yüz bile var. on iki altmış, on iki seksen bile var diye ifade ettim. Oraya doğru az kaldı işte. Geliyor farkındaysanız. Her geçen gün yatırımcısını mağdur etmeye devam tabii ki ediyor. Özellikle on üç sekiz yüz on dörtlü bölgelerin patlaması iyice şirketi maalesef artık bitirmiş oldu. Yani çünkü anlatacak artık koşul yok. Yani on üç sekiz yüz onu tutacak olan uzun vadeli son artık en az geriye kalan tutma noktasıydı hani.
Başka bir şey yok artık. E, kurtaran başka bir fiyat yok. Ne dedik? on üç otuz beş gelecek. Geldi. on iki sekiz yüz, on iki altı yüz bile gelebilir. İşte geliyor. Az kaldı. Yani ne kaldı geriye? on iki sekiz yüz, on iki altı yüz bölgesine doğru farkındaysanız. Ee, önümüzdeki süreçte de artık bu fiyatların üst kapanış gelmediği müddetçe on beş, on beş beş yüzü anlatmayacağım artık. Ta, trendlerin e, aşağı yönlü tamamıyla uzun vadeli düşüşlerin eğiliminin devamlılığını anlatma olasılığımız yüksek maalesef bunların altı kaldıkça. Bu da bizi dediğim gibi on iki altı yüz, on iki sekiz yüz aralığı destek bire doğru çekecektir diye düşünüyorduk ya, çekebilir. Yine orası patlarsa bizi aşağı doğru çekebilirler. Aşağıda çünkü destekler var on bir yedi yüze doğru. Yine aşağıda var on bir dört yüze doğru var. Yani artık anlatacağımız bir tutan bir şey kalmadı. Dönülen noktadan dönüşler yapılamadığına göre on üç otuz beş desteği vardı. Orası bile paraşütsüz aşağı kırıldı. Yani ciddi bir para çıkışıyla tacire yatırım toplu satışlarıyla şirket maalesef e, iyi kapanışlar sergileyemedi. Efendim bilginize. Zaten iyi değildi ama yani hiç e, hani bir iyileşme süreci yok. Hep kötü. Tüpraş mesela bakıyorsunuz tahta zaten yetmiş dörtlerin altında kalmaktaydı. yetmiş dörtlü fiyatların altı kapatırsak altmış sekiz gelir. Daha sonra altmış iki gelebilir diye ifade. altmış iki altmış üç aralığı gelebilir diye ifade etmiştik. Değişiklik görüşümde yok. Daha gelmedi. Gelebilir ama haberiniz olsun. Yani orası var. Yani diğer şirketler nasıl ki trend bazı düzeltmeler yapıyorsalar Tüpraş'ta zaten düşen trendi devam ediyordu. on günlük, yirmi günlük, elli günlük ve yüz günlük ortalamanın altındaydı. yetmiş dörtte patlarsa pek bir şey beklememek lazım diye ifade etmiş. Tüpraş kırdı. İşte devam ediyor. yetmiş dört kırılırsa devam edecekti. altmış sekiz patladı. Ee, geldi patladı. altmış sekizin de altında altmış iki altmış üç bandının önümüzdeki hafta bekliyor olacağız. altmış ikiler patlarsa işte işler o zaman değişiklik gösterir. Haberiniz olsun. Yani altmış iki altmışa doğru eğilim bekliyoruz ya. Beklemeye devam edeceğiz. Orası olasılık var. Yani mantıklı orası. Çok ucuz ama yani ucuz ama oraya doğru devam edebilir şu anki piyasaya göre bakarsak. Ama altmış iki kırılırsa o zaman işler daha da farklı bir tarafa doğru evrilir. O zaman dersin ki bizim şirket artık uzun vadeli destekle doğru eğilim devam ediyor. Yani düzeltme değil bu, bu bir bozulma. Hani işler farklı bir tarafa doğru gider. Bu da elli dokuz beş yüz altmış, işte orası patlarsa elli yedi üç yüz, elli beş üç yüz elli beş aşağısı boş. Öyle aşağı yönlü sıra sıra ufak ufak desteklere doğru e, piyasadaki düşüş durana kadar hep destek arayışına inebiliriz. Haberiniz olsun. Daha altmış iki altmış üçlerine gelmedik. Önce gelelim, sonrasına bakarız. Yani o, oraya doğru bir eğilim var gibi duruyor. Buraya kadar gelmişken bir iki yüz günlük ortalamayı isteyebilir. Evet, Aselsan'ımız, yani bu tabii düşüşler sertleşti ama yani elli beşten beri dediğim gibi düşen bant zaten yoktu. Bir onu tutan şey kırk dokuzdu. kırk dokuzda patlarsa pek bir şey beklemeyin. Ondan sonra trendler kırılır. Trendler kırılırsa da artık izleyeceğimiz bir şey kalmaz. Boş diye ifade ettiğim Aselsan'ım zaten daha pazartesi günü kırdı. Yani bu bugüne özel, düne özel bir şey değil. Yani niye düştü denmemesi lazım. Zaten e, e, Aralık'tan e, Kasım'dan beri anlatıyorum elli beş yoksa bir şey beklemeyin diye.
Geriye son değer vardı. Hani düşüşü tutan tek şey kırk dokuzdu, patladı bitti yani. Bundan sonra dedik artık kırk dokuz elli kırılmadığı müddetçe hani pek bir şey beklemeyin diye ifade etmiştik. İşte düşüyor, düşmeye devam da edecektir. Buraya kadar trendler gitti artık, kırk dokuz elli de kalmadı geriye. elli beş zaten yoktu, o da patlamıştı pazartesi günü anlattığım gibi. Hiçbir değişiklik görüşümde yok. Çözüldü hatta, çözülmeye devam da edebilir tabii ki. Ne demiştik hep beraber? Düşüşler devam eder. kırk altı, e, üç yüz, kırk altı beş yüz gelebilirdi, geldi. kırk beş beş yüz gelebilirdi, geldi. Oraya bile kırdı geçti. Tutunduğu bir yer yok. Aşağı yönde dediğim gibi kırk bir sekiz yüz de var aşağıda bak, baktığınızda otuz sekiz üç yüz de var var. Yani aşağı yönlü eğilimler anlatılmaya devam edilir. Aselsan'ımızda iki yüz ortalamanın bile altına sarktığı için bilginize, işler iyiye gitmiyor piyasada. Hiçbir şirkette e, her yerden kaybediyoruz. Yani tutunduğumuz bir yer yok. Her yerden kaybımız sürüyor. Hepimiz kaybediyoruz. İyi görüntüler yok, bilginiz olsun yani. Bu şekilde ellilerin üstü artık kapanışlar yapılmadığı müddetçe de elli beş de anlatmayacağım artık. Geri yalnızca elli lira artık odaklanacağız. Onlar aşılmadığı müddetçe dalgalı bir seyir izlemeye devam edeceğiz e, Aselsan'ımızda bilginize. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. İzninizle benden bu kadar. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.